Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan düzenlediği basın toplantısında soruları yanıtladı ve gündeme dair açıklamalarda bulundu. Azerbaycan toprak bütünlüğü hakkında konuşan Paşinyan, Ermenistan'ın Azerbaycan'ın 86.600 kilometrekarelik toprak bütünlüğünü tanımaya hazır olduğunu, bunun Karabağ bölgesini de içerdiğini kaydetti. Ermenistan'ın Azerbaycan'la yoğun diyalog vasıtasıyla barış anlaşması imzalayabildiğini ifade eden Paşinyan, barış anlaşması taslak metninde Washington'da üzerinde anlaşılan konuların yansıtılması gerektiğini söyledi. Paşinyan, ulaştırma yollarının tekrar açılması konusunda Azerbaycan'la ortak bir anlayışa gelinmesi halinde bunun barış anlaşmasına olumlu katkıda bulunabileceğini belirtti. Sınırların belirlenmesi konusuna da değinen Paşinyan, bu konuda 1975 yılı haritalarının temel alınabileceğini ifade etti. Paşinyan, 25 Mayıs'ta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in arabuluculuğunda Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir araya geleceklerine dikkati çekti.